Bu yağmur işte başta bizler insan için, yani rızkımız için rahmettir. İşte toprak için rahmettir. Bitkiler için rahmettir. Hayvanat için rahmettir. Her halükarda rahmettir. Cenab-ı Hak bazen böyle rahmetini kısar, ölçülü indirir. Bu yağmur duası, yağmur şimdi dua edilecek Allah izin verirse. Zaman zaman sahabe döneminde de böyle olmuş.
İşte depremin, selin, yelin, bir dünya sebepler alemi. Onun için hiç şüphesiz bu kuraklığın da bir değil birçok sebepleri vardır. Ehli hikmetin şöyle bir güzel bir sözü var. Amal ahvale vesiledir. Ahval amalin neticesidir diyorlar. Çok güzel bir söz.
Bize rahmet, berekete vesile olmasını Rabbimden diliyorum. Ve bizi Rabbim bugün hürmetine affeylesin, bağışlasın. Biz günahkarız, isyankarız, şirke, günaha dalan insanlarız.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, La ilahe Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Ters de olabilir, o artık siz bilirsiniz. Ama duanın kıblesi semadır. Siz ellerinizi yukarı açın. Efendimiz yağmur duasında Hanefilerde de vardır, ters de olabilir. Bir mahsuru da yoktur. Onun için mendup görülmüş. Ben çevireyim, siz çevirmenize gerek yok. Büyüklerimiz nasıl demişse öyle yaparsak bereket olur. Şimdi beraberce istiğfar edelim inşallah.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hayyu, Ya Kayyum. Ya Zel Celali vel İkram. Allah'ım cümle günahlarımızdan bilerek, bilmeyerek, gizli, açık, büyük, küçük. Estağfirullah, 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 el-Azim, el-Kerim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi la ahdike ve va'dike mestada'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metim sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velad. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entallah. Danki ma la neşku illa ileyk. Allahümme enbit lena zer'a ve edir lena dar'a. Bit lena min berekatil ard. Allahümme inna nestağfiruke. İnneke kunte gina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yeryüzünün muhtelif yerlerindeki Ya Rab mazlum kardeşlerimize nusret eyle. Onlara yardım el uzatacak bizlere kudret, kuvvet, imkan ihsan eyle. Ya Rab, Ya Rabbel Alemin, ehli İslam'ı dininle aziz eyle. Ehli küfrü Ya Rab zelil ve hakir eyle. Bizleri dinine hadim eyle. Kulluğuna daim eyle.